Herkese merhaba arkadaşlar, bugün e, işte yaptığımız maceranın bir devamı ki bölümünü izliyorsunuz.
Biraz elmas ve
Bugün e,
Sen niye gelmiyorsun?
işte o e, şey saray alanına geldik burası. O alan o sülale gibi yattı. Canavar.
Ha, falan böyle. Sonra işte annem söyledi aşağıda
İşte öyle öyle. Spawnlanıyor.
Eskiden daha çok yani.
Ne alaka? Neyse. Ne yine
Demek ki niye gelmiyorsun dedim diyorum. Eskiden daha çok geliyordun.
neyse.
Hatta önce inanıp ben böyle gittim. Sen
Pasta yiyeceğiz. Yakalım.
Yani
Şimdi şimdi burada adam vardı. Nereye gitti birincisi?
bence
İkincisi ya diktiklerim için hala bilmemiş.
her zaman
Şimdi <clears throat> what? Gebermedim ama. Beni öldürmedin. Çık.
o zaman
Güvende değilsin. Profesyonellerin yanındasın. Dua et ki. Şimdi şu yemekleri alalım. Ha, demek öyle bana. Sinirlerim bozuluyor. Bozuk değil, bozuluyor.
Simsiyah böyle o yani zaten çıplak erkek şöyle çekersin
Ee, şimdi ne yapalım? Şimdi arkadaşlar bugünkü istikametimiz şu iş, e, şuraya gideceğiz arkadaşlar. İşte şey inşaat alanına ama şöyle başlamam arkadaşlar, sıkıntı var. Canavar sülalesi var. En azından sabahleyin hızlıca bir gitme gitme şansımızı deneyelim.
Senin yüzünden ne hale geldik. Diyor ki terk etmişim olsun ben
Şunu koyalım.
Diyarı şeyi terk etti, evi terk etti. Ben gidiyorum.
Çıkamıyorum.
O beni terk etti.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Eş. Açalım. O.
Evet. Sakin olmak
İyice bir yanımıza, yanımıza yiyecek bir şey alalım ki ne olur ne olmaz diyelim. Ender Dragon'la karşılaştık. Ne yapacağız? Tabii ki onu öldüreceğiz. Ondan sonra oyun bitiyor. Şunu almayacağım düşünüyorum. Ama şunu alacağım.
Şimdi ne yapacağımızı biliyorum. Ih. Ih. Kimin dalga geçiyor? Çık. Akşam olmadan bir şey uğraşıyorum. Ee, ha, tam inşaat dibimizdeymiş zaten. O ne? Sandık. Neyse. Ya burada birazcık yaşayabiliriz. Evi gereksiz. Bir tane alsam yeter. İçeyim böylesine. Nasılsa bir at ettiği yok. Şimdi e, şimdi ne yapalım? İşte oraya gideceğiz. Şimdi onun kapısı nerede? Hemen şuradan çıkalım. Çıkamıyorum. Şaka mı? Ne ne ne? Sinir oldum. Ha, tamam buradaymış. Ya tuzak mı var? Aa, tuzakmış. Tuzaktan geçtim, ölmedim. Ee, İnşaat alanına geldik. İnşaatı cahil bir şekilde yakamayacağım. Ee, şuraları. Şimdi arkadaşlar kendimize bir ev bulacağız. Üf. Alır şu arkadaşlar. Ee, hangi evde kalabiliriz? Arkadaşlar şu ev güzelmiş. Şurada bir birkaç günlüğüne kalalım. İyi tamam. Camlar ama sıkıntı, neyse. Şimdi üst kata çıkalım. Oh, balkon güzel. Ee, ya ben eve işte dolaş. Arkadaşlar tam üç san üç sandıktan da bir şu bir de bu çıktı. Diğerinden de hiçbir şey çıkmadı. Şimdi yatağımızı koyalım. Ama nereye?
Şöyle koyalım. Aslında üst katı koyalım. Üst kat daha güvenli. Yani diyelim evimize zombiler bastı. Ne yapacağız? Aa, şu odaya hiç bakmamışım. Aa, bakmıştım. Aa, yatak var mı? Yatamam biliyorum. Yatabilirim. Ee, şimdi arkadaşlar bugünkü istika, istikametimiz helikopter. Hı, hı. Helikopter neredeydi? Hmm. Şimdi şuraya nasıl geçeriz? Geçtik. Arkadaşlar şurada kalsaymış. Bu ev daha güzelmiş. Tam buraya. Vay. Bu ev normalde güzelmiş. O. Tamam, bu evde kalıyorum. Şimdi ev fazla sarmaşık tutmuş. Onun dışında pek sorun yok. Hmm, bu üst kat da birazcık güvensizmiş. Örümcek ağlarından kurtul. Örümcek ağı. Tuvalet. Şuraya geçelim. Ee, şunları al. Şimdi ne yapılabilir? Nasıl T N T yapacağım? Çakmak. Çakmak için neler gerekiyormuş? Çakmak. Demir gerekiyor. Burada tuvalet. Şimdi arkadaşlar helikoptere gidin çünkü bitmesi az kal az kaldı. Şimdi arkadaşlar hmm, eğer ya spavlanma bu olmaz. Bak o bana bakıyor. Geber. Iş. İş yapmak çok zor.
Arkadaşlar işte orayı kazdım. Lan ne? Ne oldu ki orada? Şuradan geçelim, üşeniyorum. Hı? Hatta evin çatısını gördüm. Çatı. Şimdi ise bura. Oo, zormuş. Yaz ben yanlış yöne gittim. Nasıl çıksam? Daha demin domuz pigmenin kılıcını gördüm. Lan. Domuz pigmenler. Çüş. Eşol eşekler. Arkadaşlar buranın içi. Başladık. Son pigmen açılıyor. Siz girin, benim sorunum değil. Şimdi şurayı gördüm. İlk gördüğüm yer. Ama düştüm. Lan. Ee, çakmak güzel. Örümcek. Ne diyorsun? Şimdi arkadaşlar şuradan helikoptere ulaşmamız lazım. Şimdi bayağı blok toplamamız lazım. Şimdi arkadaşlar göreceğiniz şeye inanamıyorum. Arkadaşlar size karşınızda domuz koruma şirketleri. Domuzlar tırmanıyor da. Şimdi ben nereden girdim? Nereden çıkacağım buradan? Şimdi bir tanesine vurdum. Bir tanesine vursam hepsi bana saldırır. Ya arkadaşlar bu videoda helikoptere bineceğim. Ve içindekileri alacağım. Tabii ki var. Hmm. Bu kadar. O ışık. Hı. Helikoptere binmeye gidiyordum. Hı, tamam. Helikopter buraya düşmüş.
Sandık hiçbir şey. Hayır. Ya arkadaşlar ben şuraya çıkayım. Arkadaşlar çıktım. Şimdi vay. Aa, şuraya gideceğiz. Şöyle bir dahaki videomda şuraya gitmek. Sandık açalım. Bak düşme. Düş. Bir. Sen buzdan adamsın. Oo, çok güzel. Ne? Oyunu bitirdim. Ne? Kariyer. Aa, bölüm iki bu. Kariyer bölüm iki. Hmm. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Herkesle, herkesle görüşmek